Boz erkek. Vur lan. Aferin sana be maşallah. Geldi.
Şeyde açıyorlar Murat abi.
Neydi?
Yarışta.
Evet.
Şimdi mesela adam kuş kaldırıyor ya.
Evet.
Videolu çekiyorlar.
Evet evet. Biz de çekeceğiz. Gel. Gel bakayım. Koçum. Gel. Aslanım. Boz erkek. Yanlış anlaşılmasın. Videoyu yakınlaştırıyoruz maşallah. Videoyu yakınlaştırıyoruz. Atmaya bak. Atmaya. Atmaya. Böyle bir şey var mı ya? Gel bakayım. Gel. Ta nereden? Allah'ına kurban senin be. Gel. Bir de gir bir tane de baş yap. Ya. Allah'ına kurban senin maşallah. Çok hedefçi maşallah. Erkek kuş. Patlama. Gel. Gene geldi. Gireceğim dedi mi giriyor işte kuş böyle. Kuş böyle. Aa, nereye gitti biz kuşu kaçırdık ya. Ay maşallah sana be. Hala bak kademe yaptı Tamer bak. Devam. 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 Aferin sana be. Gel bakayım oğlum gel. Gel Allah'ına kurban senin Allah'ına. Metreyi de böyle görebilirsiniz. Yürü oğlum. Yürü. Allah'ına kurban senin maşallah. Aferin sana oğlum be maşallah. Güzel de bir iniş yap yeter. Gel. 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 Aferin be. Evet inme hareketlerine başladı. Gir bakayım oradan. Kıvrıl. Aferin. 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 Evet. Bir tane hedefe kuş saldık. Geldi.
Senin Allah'ına kurban be. Vur lan. Aferin. Güzel bir iniş yap. Başka bir şey istemiyoruz. Güzelce bir in yerine. Bir de inişini görsünler senin. Kral. Aha boş kondu. Biz in diye bekliyoruz. Sen bize baş yapıyorsun bu oğlum. Bakayım maşallah. Gel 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 gel. Vur lan bir tane daha. Vur. Aferin. Gel bakalım. Gel. Aferin. Bunlar da inme hareketleri. Aferin. Numaralar. Gel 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 gel. Aferin. Aferin. Tüh be, boş konmadı be. 3 taklayla da hedefine. Maşallah. Eke boz erkeği kaldıracağız bugün gene. Seyredeceğiz. YouTube'daki dostlarımız için kaldıracağız kuşu. Herkese iyi seyirler. Hava bugün sisli ama olsun, yapacak bir şey yok. Yabani gibi kalktı. Maşallah. Ay maşallah. Aferin be. Kaç metre? 50 taş. Allah'ım ya, bu nasıl bir gelmedir ya. Bu nasıl bir gelmedir ya. Aferin. Aferin oğlum sana be. Geliyor. Benden mi ürküyor acaba kuş burada? Aferin. Altı. Aferin maşallah. Üçüncü seferinde yaptı.
Lan boynumu kıracağım be. Maşallah. Maşallah sana oğlum be. Hay maşallah. Maşallah. Aferin. Aferin. Çok güzel. Girecek. Gel oğlum bakayım. Aferin. Maşallah. Kuşumuz erkek. <coughs> Size göstermiştim videoda, bugün attığım videoda şu boz kümesinden diye. Bu kümesten bir erkek. Bunun kız kardeşini de birinize verdik ama kime verdiğimizi bilmiyorum. Bin hayrını görsün. Çok sis bastı. Ama maşallah. Bana mısın demiyor. İyi seyirler. Bir iş kaçırdık. Kuşun nereden geleceğini göremiyoruz ki. Altı takla maşallah. Yani kuşun şuraya bakın, buraya kendimi sıkıştırdım. Bu aradan çekmeye çalışıyorum. Gelişini yakalayamıyoruz kuşun. Burada kümes var. Arkamda kümes var. Bu şekilde çekmeye çalışıyoruz. Ama kuş çok güzel gerçekten. Erkek. Çok cesur bir kuş. Yani inanın çıplak gözle seyredilmesi gerekli olan bir kuş. Video ile değil. Büyük keyif veriyor, haz veriyor. Ve inanın kuşun daha eşi yok. Eşe atmadık. Kızgın haliyle yaptığı oyunlardır. Ama bugünden sonra kuşu eşe atıyoruz. Çünkü nefes ve kondisyonunu yapmaya başladı. Bundan sonra eşe atacağız. Bir de yumurtayı görsün bu kuş yavruyu. O zaman seyredin. Herkese iyi seyirler.
İşte arada bir tane böyle çıkıyor. Gerçekten çok cabbarı çıkıyor. Büyük keyif veriyor. Hepsinin böyle olma ihtimali yok. Ama buna yakın olduğu aşikar. Maşallah. Sizlerde de çıkacak arkadaşlar böyle kuşlar. Ama sabrederseniz, vazgeçerseniz hiçbir bok sahibi olamazsınız. Sabredeceksiniz, uçuracaksınız. Ben bu kuşun kız kardeşini size verdim. Düşünün nasıl kuşlar verdim. Nasıl kuşları eşe atmışım. Nasıl kuşların yavrularını vermişim size. Gönlüm rahat. İşi bilen herkes çok iyi kuşlar uçuracak Allah'ın izniyle. Bu ne ya? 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 Manyağa bak ya. Maşallah. Girer diye düşünüyorum ve dedim girdi. 5, 2 para 3, 4. Aferin. Vur bir tane daha be. 5. Maşallah. Maşallah. Yorulmaya başladı. Ama gene de aferin. 4. 5 takla gene geçerli bir seferi var. Maşallah güzel olacak. Güzel. Girişi gene kaçırdık. Aferin be. Maşallah. Havada sis var. Kuş bu taraftan geliyor. Bayağı bir sis var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama buradan düşebilir. Hata yapmasın da kuş. Çok kızgın. Bakın şapşap geziyor. Çok yani bu kuşun en kötü hali ve en kötü halinde yaptığı oyunlar. Gerçekten bu sene elimize sopayı aldığımıza değdi. Biraz kuş uçuralım. Hem keyifle yapıyoruz. İyi kötü eşimize dostumuza da kuş seyrettiriyoruz. Kapı kapı gezip onunla bununla röportaj yapıp oradan prim kasmaya çalışmıyoruz. Kazayla bir tane kuş uçurmadık. Her sene onlarca kuş uçuruyoruz. Hepsi kendi kapı kuşumuzdur. Hepsi bende çıkma. Kimseye gidip de bana şu kuşu verir misin? Veya onun bunu ondan bundan faydalanarak hiçbir kuş edinmedim. Edinmem de hiç bana göre değil.
Benim amacım sayfamda yüzlerce, on binlerce insan olsun değil. 300-500 kişi olsun. Adam gibi. Bu insanlarla yol yürüyeyim yeter. Benim başka bir beklentim yok. Ben yıllarca emek verdim bu kuşlara. Doğru insanlarda doğru kapılarda uçmasını istiyorum. Gelip burada abi senin kuşun derece yaptı deyip Facebook'ta kendi kuşuymuş gibi lanse edenlerle de işimiz yok artık. İnsan açık yürekli olacak. Dürüst olacak. Bizim kuşumuzu uçurmak veya bizim kuşumuzu uçurduğunuzu söylemek veya bizim kuşumuzdan yavru aldığınızı söylemek size inanın birçok şey katar. Biz öyle tırıvırı adam değiliz. Bizi bilen biliyor. Ama işte insanoğlunun egosu, hırsı yanlışa sürüklüyor. O şahıslar da biliyor yanlış olduğunu, yaptıklarının yanlış olduğunu biliyorlar. Yani ne desen boş. O kendi dünyasında bilmiyor mu yanlış yaptığını? Aynısını kendisine yapılmasını ister mi? Asla istemez. Yani işte siktir edin. Hiç kimseyle işimiz yok. Biz kuşumuzu uçururuz. Cümle alemde seyreder. Bugün maşallah bir video attık. Herhalde bir video daha atacağız. Kuşun gezimi falan çok güzel arkadaşlar. Kuş başını yaptıktan sonra biraz yoruldu şu an. Çok güzel geziyor. İyi takip ediyoruz kuşu da. Açılıyor. Ondan bazı girdiği başları çekemiyoruz. Bir 2-3 tane de çekemedim. Çünkü yarıda yakaladık. Yani çok atımlı geldiği için açık geziyor. İnanın sallabaş yaptı bizi burada ya. Elimizde telefon. Bir sağa bak, bir sola bak, bir sağa bak. Elimiz tuşun üzerinde. Bekliyorum. Gelsin bir tane daha. Öyle videoya devam edeceğim. Şarjım da bitecek. Sefer zamanlaması güzel. Bol seferli bir kuş bana göre şu an için bol seferli bir kuş. Kızgın olduğu halde bu kadar bol sefer yapan bir kuşu yani ben eşte yavrudan sonra düşünemiyorum. Çok iyi bir erkek olacak. Maşallah. Elinden geldiği kadar savaşıyor. Havada kalıyor, geziyor, atıyor. Fişekleri güzel. Biraz şu anda kızgınlığından dolayı kuşta biraz ben hafif bir gevşeklik hissediyorum. Yani gevşekliği var. Desek ki değil, yalan olur. Biraz gevşek kızgınlıktan dolayı ama gevşek haliyle bile 40-50 metreleri ortalama çıkartabilen bir hayvan. Eğer bu sıkarsa kendini çok bol taklayla o metreleri daha da güzel çıkartacak diye düşünüyorum. Yarışta falan çok iyi iş yapar. Hiç yapması da önemli değil. Bu kuşa 10 tane baş yapsın, bu şekilde gelsin insin. Ben gene bu kuşa kabulüm. Ömür boyu benimle beraber olacak bir kuş. Evet, videolarına devam edelim.
Vallahi sallabaşı yaptı bizi kuş ya. Bir oradan geliyor, bir buradan geliyor. Oturduğumuz yer yanlış. Diğer başka tarafa oturacağım. Güneş var. Kuşu çekemeyeceğiz. Sis de çöktü. İnşallah bir hata yapmaz. Şu ana kadar asla hata yapmadı. Ama tabii iyi kuş uçtuğu zaman insan havada hep korkusu var. Bu benim için değil, sizin için de geçerli. Havada gerçekten iyi bir kuş varsa bütün olumsuzlukları düşünüyorsunuz. Sis gene bastı. Kuş burada. Çok güzel geziyor, görüyorsunuz. Bilmiyorum, bakın. Yani gidiyor. Geziyor ama sis bastı. Şu an bastı gidiyor. Geziyor yani. Gezmesi falan çok güzel. Şöyle videoyu biraz uzaklaştıralım. Evet, videolarına devam edeceğiz. Çok güzel be. Çok güzel be. Vur bir tane daha oğlum. Aferin. İn oğlum yeter, yeter zaten bu kadar. İn. İnecek. İnişini de görün. Dönecek oradan. Bırakacak yine kendisini. Ben kuşumu biliyorum. Aferin sana oğlum be. İn in in, gel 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 gel. Dön. Dön gel bakayım. Gene açıldı. İnemedi. Bakalım gelecek mi? Gezme mi verecek? Geldi. Gene uçacak herhalde. Geldi, hadi oğlum. Hadi bakalım. İn aslanım. Gel. Biz inecek diye bekliyoruz. Hala baş yapıyor. Maşallah. Maşallah. Gel oğlum bakayım. Yoruldu. Çok güzel geldi be. Aferin. Ama inecek. İnişe geçti. Bakalım dönüp tekrar gelebilir. Bekleyelim. Arkamda kümes var. Kalkıp bakamıyorum. Bak gene uçuma verdi. Yok, geldi. Burada. Gel oğlum. Altı çok dolu bir kuş. Gel. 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 Tekrar bir daha deneyebilir. Kapatmayalım videoyu.
Uçuma verdi herhalde zannediyorum. Kuşun yanında kuş kalktı. Bekliyoruz insin diye. 14 Pro Max 1 terabayt. Gel yavrum. Oğlum benim. İn in fark etmez. Ay inişin güzelliğine bak maşallah.